Değerli arkadaşlar merhaba. Yine karşınızdayım. Bugün gündem dışı bir konuyla. Bugün frekansları konuşacağız. Frekansların insan hayatı üzerindeki etkilerini konuşacağız. Sağlığımız üzerindeki etkilerini konuşacağız. Konuğumuz Yüksek Endüstri Mühendisi Hakan Usta. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel bir atmosfer, ambiyans güzel, piyano güzel, sesi de güzel. Çalıyor musun?
Biraz. Çok eski bir piyanodur o, aile yadigarı.
Kaç senelik, ne kadar?
140 yıl civarında.
Maşallah. Antika diyebiliriz.
Kaydı var. Antika tabii.
İki nesil mi görmüş oluyor o zaman? İki nesil görmüş oluyor.
Bizde 3 nesil.
Üçüncü nesle devroluyor.
3. nesilde şu an.
Üçüncü nesilde dördüncü nesle devroluyor.
Muhtemel öyle olacak. Tabii biz de elimizden gelince iyi bakmaya çalışıyoruz. Bu da bir frekans cihazı çünkü.
Ya frekanslarla ilgili son zamanlarda çok şey konuşuyoruz. Biz seninle özelde de konuşuyoruz. Bir de hayatımızda bir şekilde frekanslar sanki bu uzaylılar meselesi, ondan sonra boyutlar, açılan kapılar vesaire, bunları da konuşmaya başlayınca frekans kelimesi ve frekanslar daha çok hayatımıza girdi. Nedir bu frekans? Biraz bundan bahsederek başlayalım.
Şimdi tabii biz 5 duyumuz var. Duyuyoruz, kokluyoruz, tadıyoruz, dokunarak ısıyı algılayabiliyoruz. Aslında bunların hepsi bizim sensörlerimiz. Yani evrende, dünyada olan şeyleri anlayabilmek için
Ya biz aslında yok muyuz da?
O da ayrı bir şey tabii. Aslında varız ama bu da bir frekans formu. Yani madde aslında frekansın daha yoğunlaşmış formudur. Yani en yoğun madde bile çok yoğun titreştiği için daha sıkı olduğunu düşünürüz. Onun bile içi boş aslında. Hepimiz aslında frekansız. Bunun dışında da frekansları biz iletişimde, algılamakta, hissetmekte kullandığımız için beden olarak. Tabii bunlardaki geliştirdiğimiz her yeni teknolojiyle yeni alemlere, yeni frekanslara, yeni olgulara, yeni konulara insanoğlu yelken açıyor. Bunu daha çok anladıkça da o zaman diyoruz ki ha, böyle bir şey de varmış, bunu da zorlayalım. Sonuçta insan aklı sürekli yeni şeyleri bulma keşfiyle yoğrulmuş yıllardır.
Şöyle diyebilir miyiz? Aslında et beden bizim frekanslarımızın sınırlayıcısı, kısıtlayıcısı.
Tabii. Yani bu dünyaya geldiğimiz bir beden var. Bu beden aslında ruh da bir frekans formu.
Hı hı. Hı hı.
Onu da göremiyoruz çıplak gözle. Bu bedene biz de bir şekilde işte hapsolmuşuz, ışınlanmışız, ne kabul edersek ölene kadar da bu bedende yaşayacağız bu dünyada.
Frekansların hayatımızda artık olduğunu kabul ettik. Biz frekanssız.
Evet, biz frekansız.
Bunu söyleyebiliriz. Kuantum evreninde birer frekanssız. Bunu kabul ettik. Bir de frekanslar yoluyla tedavi son günlerde çok gündemde.
Evet.
Sağlığımıza etkileri üzerinde senin de ciddi çalışmaların var. Örneğin şu kolundaki saati ben merak ediyorum. Biraz onunla ilgili konuşalım.
Evet. Bu tabii.
Alabilir miyim o saati? Şimdi bu saat arkadaşlar bakın şöyle göstereyim size yakından da. Bu sıradan bir saat değil. Zamanı gösteren bir saat değil. Ben bunu ilk gördüğümde dedim saat kaç? Üzerinde saat yok. Dokunmatik zannettim. Şöyle dokunmaya çalıştım. Ama dokunmatik de değil. Bu ne dedim?
Bana dediği şey bu bir frekans cihazı. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Bu bir frekans cihazı. Ne yapıyor dediğimde çok şey yapıyor ama bu elinde gördüğün şekeri dengeliyor, DNA'yı düzenliyor, DNA hasarını onarıyor dedi.
Evet.
Bunu nasıl yapıyor bu saat?
Şimdi tabii saat, aslında bu bileklik, saat.
Saat dedim ama <laughs> saat formunda başka bir şey. Bileklik.
Şimdi tabii teknolojisini geliştirdiğimiz için yeni formunda zamanı da gösterecek ayrıca. Dijital bir zamanı da göreceğiz.
Üzerinde çalışıyorsun.
Olacak, evet tabii. Hatta bir çalışmamızda da vücuttaki insülin seviyesini de ölçecek bu cihaz. Hem frekans verecek hem frekanslarla algılamaya çalışacak.
Anlık insülin açlık, tokluk derecelerinizi verecek.
Durumunuzu gösterecek ve diyecek ki evet iyiye gidiyorsun ya da kötüye gidiyorsun. Bunu ölçüp
Ya ye ya da yeme diyecek.
evet bu yönde bir şeyimiz olacak. Ama tabii bu saat nereden çıktı? Yani bu form nasıl bileğimize girdi? Öncelikle tabii biz frekanslarla ilgili milyonlarca kayıt var bizde. Yani bedenimizin yaydığı frekansların çoğunu aslında biz kaydettik. Bu biliniyor. Ve diyoruz ki mesela hasarlı bir organın frekansı ne oluyor ya da sağlıklı bir organ ne olmalı? Bunların analizini yaptıkça sağlıklı formda çalışan organ ve fonksiyonun yaydığı frekansa nasıl biz geçebiliriz? Yani nasıl işte mesela sinirli ve yorgun olduğumuzda bunu ölçebiliyoruz, kişinin anksiyetesini. Pankreas organının da çalışmasını ölçüp düzenleyebiliyoruz. Sağlıklı bir pankreasın titreşmesi gereken verdiği bir titreşim seviyesi var. Eğer bunun dışına çıktıysa ya da bir doku hasarı varsa o organda bizim pankreasımız düzgün insülin seviyesi sağlayamıyor ve insülin salgılayamıyor. Bu sistem bozuluyor. Ve bu bozulunca da bizim bütün vücudumuzdaki şeker metabolizması, açlık, tokluk kavramları, kilo kavramı hepsi bozuluyor.
Hı hı.
Hatta şeker hastası olan insanların diğer organları da bundan negatif etkileniyor.
Etkileniyor.
Hatta dolaşım sistemi bozukluklarından dolayı kan yeteri kadar temizleyemiyor vücudu. Bazı insanlar işte elini kolunu bu konuda ne yazık ki kaybetme şey geliyor.
Kaybediyor. Evet. Ya çok kötü bir rahatsızlık. Eriyerek bir de yani sonra kesmek zorunda kalıyorlar.
Tabii.
Yani çok muzdarip olan insanlar var bu şeker hastalığında.
Yaklaşık yılda Türkiye'de 9000 kişi bu hastalıktan ölüyor.
Hayatını kaybediyor. Ölüyor. Of, çok yüksek bir rakam.
Ve bu resmi bilinen. Resmi bilinmeyen herhalde bir 2-3 katı kadar var. Bir de tabii bununla yaşayan insanların müzdarip olduğu durumlar var.
En az 10 katıdır.
Daha bile fazla olduğunu düşünüyorum. 2 sene önce yapılan Birleşmiş Milletler sağlıkla ilgili Çalıştay raporunda 9 kişiden biri dünyada diyabetli.
Çok ciddi bir rakam bu. Bu aşağı yukarı 1 milyar insan demek.
Diyabet, evet. Yaklaşık 1 milyar insan şu an dünyada diyabetli.
Bu da tabii ama bu yeme düzeninde, bu yediğimiz içtiğimiz sağlıksız kimyasallarla donatılmış yiyecekler, içeriği bozulmuş, kıvamı bozulmuş içecekler, kirletilen hava, haliyle bizim de sağlığımızın bozulması normal.
Bozuyor. Ben mesela bu çalışmalara başladığımda diyabetin 2 tipi olduğunu biliyordum. Öğrendim ki 8 tip diyabet varmış.
Tip 1, tip 2 biliriz biz.
Tip 1, tip 2, tip 8'e kadar gidiyor ve farkları şimdi tabii 1 ve 2 aslında 1980'lere kadar, yani bizden bir önceki jenerasyonun, annelerimizin, babalarımızın standart düzgün yeme içmesiyle yaşanılan standart diyabet hastalığı.
Farkları neymiş bunların?
3 ve sonrakiler işte mısır şurubu gibi farklı yeme alışkanlıklarının vücudumuzdaki etkisi, toksinler, içtiğimiz işte sulardaki zararlı ve zehirli maddeler, bunların hepsi vücudumuzu bir şekilde bombardımana maruz bırakıyor.
Hı hı.
Ve bu da bizim pankreasımıza bir yük olarak da bizi gizli şeker, farklı tip şekerler sorunu yaşamamıza neden oluyor. Bazen işte bir bakıyorsun bir kişi diyor ben aç olduğum zaman sabah kalktığımda çok sinirli oluyorum. Bunda bir gizli şeker var. Aslında gidip ölçtürse insanlar, yani 9 ya da 10 kişide biri diyabet.
Hı.
Yani bu resmi bir rakam.
Aslında şeker hastası olduğunu bilmeyen de çok insan var bu durumda.
Çok insan var. Ve ayrıca tabii biz ne yapıyoruz? Bu insülin direncine karşı da tabii birçok diyet sistematiği geliştirmiş insanlar. İşte şu diyetimi yapsak, bu diyetimi yapsak, şu kadar aç kal, şu kadar tok kal gibi. Bu çalışmanın içine biz açlığı da, açlığın dengelenmesini de aslında ekledik.
Nasıl oldu bu çalışman derken bu saate sen açlığı dengele diyorsun, şekeri dengele diyorsun, başka DNA hasarlarını onar diyorsun.
Musa, tabii.
Nasıl oluyor bu?
Şimdi bu çalışma yaparken çok doktorla da görüştük.
Frekanslar aracılığıyla nasıl oluyor?
Onların görüşlerini de aldık.
Hı?
Bunun içinde
Kaç kişi çalıştınız bu proje için?
yani toplam katkısı olan 100'e yakın insan vardır.
100'e yakın güçlü beyin.
Evet, evet var. Tabii bizim de mühendis olarak, ben tıp doktoru değilim ama bir mühendis olarak işte ölçüm yapabilme, evet, zaten tıpta da kullanılan birçok analiz argümanını da hep mühendisler üretmişler.
Tabii. Zaten tıp doktoru bunu yapamaz. Mühendis bunu yapar ama tıp doktoru bunu destekler.
Tıbbın kullanımına sunmuşlar.
Tabii yani.
İşte röntgen cihazından tutun da işte MR cihazına, hepsi bir magnetik rezonans ya da atom altı parçaların
O yüzden şunu diyemezler. Kardeşim sen doktor musun? Arkadaşlar doktorlar zaten böyle cihazlar üretmez.
yok yani yapmaz. Doktorlar kullanırlar. Biz de onların kullanması için bu tür şeyleri yaptık.
Kullanırlar.
Tabii biz bunu ortadan kaldırıyoruz diyemeyiz, demememiz de gerekiyor ama kaldırmaya yardımcı oluyor. Öyle açıklamamız da bu.
Hı hı.
Çünkü pankreası bozan faktörlerden 1000 tane sayabiliriz. İşte yediklerimiz, içtiklerimiz, stres, o bu şu filan. Ama hepsinde bizim pankreastaki hücrelerimizin DNA'sı bozuluyor.
Bozulduğu zaman zaten pankreas düzgün çalışamıyor.
Problem başlıyor.
Dolayısıyla biz bunu bilerek dedik ya işte şu ana kadar yapılmış tüm çalışmalarda pankreas ya da diyabet tam çözülememiş. Neden? İşte öyle yaklaşmışlar, bu pencereden bakmışlar, şu çalışmaları yapmışlar ama DNA'nın onarılması konusu çok özel. Zaten bu özelliğiyle de aslında bizim mesela birçok doktor, buradan ismini vermiyorum ama ortak tanıdıklarımız da var. Dedi ki Hakan zaten sen DNA onarımını yaptıysan bütün diğer hastalıkların da önüne geçme ve yaşlanmayı da aslında yavaşlatmış olursunuz.
Olay bitmiştir.
Yaşlanma da zaten bir kişinin bakıyorsunuz DNA iplikçinin uzunluğuyla yaşını algılayabiliyorsunuz. Dolayısıyla bütün bu yaşlanmayı geciktirici durumlarda insan bedeninden belli bir zaman sonra DNA bilgisini alırlar, bakarlar evet gençleşti bu kişi derler. Dolayısıyla bu DNA hasarının giderilmesi çok önemli bir hassas bir durum. Biz bunu aslında sağlıklı bütün insan ve organizmalar DNA'sının sağlıklı olmasını sağlayabiliyor. Biz tekrar bu sağlıklı DNA'nın devamı için vücudun çalışmasını biz tetiklemiş oluyoruz aslında. Çok evrensel bir frekanstır.
Bunu frekansı işte gönderiyor diyorsun ya, nasıl gönderiyor? Cihazda ne var? Nasıl bir sistem var?
Biz buna tabii belli frekansları yükledik.
Önceden.
Yani dışarıdan müdahale edilmiyor ve bu sadece tek tip olarak çalışıyor.
Hı hı. Kaç frekans yüklediniz buna mesela? Neyle ilgili frekanslar yüklediniz?
Şimdi çok öncelikle tabii DNA hasarı, onun dışında dokuların tedavi edilmesi için doku onarımı ile ilgili frekanslar var.
Hı hı.
Ve direkt pankreas organının da düzenli çalışması için epey bir frekans yükledik. Şimdi yeni çalışmalarımızda birkaç şey daha ekliyoruz. Ama tabii bu şu anda bile epey bir insan bunu kullanıyor. Kullananlardan negatif dönüş de almadık. Bu cildinize temas eden arkada bir yeri var.
Gösterebilir miyiz? Lütfen.
Tabii metal kayışla da
Arkadaşlar şöyle.
eksi artı kutuplarla
Şimdi ekranı bir kez daha göstereyim. Ekranı şöyle gördüğünüz gibi böyle bir ekran var. Arkası da şöyle arkadaşlar. Şöyle bir arka ekranı var. Oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama burada bir metal bir bölge.
cilde temas eden yer.
Burası temas ediyor tenle. Anladığım kadarıyla burayla temas ettikçe sürekli bir vücuda derinin altına bir frekans gönderiyor.
Evet. Frekans. Belli periyotlarla hiç durmadan. Aslında durma şöyle anlatayım.
Çalıştığını nasıl anlıyoruz bunu?
Şöyle biz bu içinde birkaç farklı ışık var.
Hı?
O frekansları verdiğinde ışık yanıyor ama şimdi ben burada fazla gözümüzü de yormasın ya da şey yapmasın diye şimdi ışıksız halini taktım.
Hı. Hı hı.
Çünkü çok da soru geliyor dışarıdan, ya bu nasıl bir saat falan diye. Ben de herkese anlatmak hem istiyorum hem de yetişemediğimden dolayı bu her dakika bizim bahsettiğimiz, planladığımız ölçüde o frekansları vücuda veriyor ve sonra duruyor. Tekrar standby'e geçiyor. Sonra tekrar veriyor. Yaklaşık işte şarjı bitene kadar hiç durmaksızın bu şekilde bir çalışması var.
Bu yolla da yaklaşık işte 1-2 haftada insanların şeker seviyesini dengelemeye başladığını görüyorlar. Böyle bir şey var. Tabii belli bir süre bunu takacaklar.
Kaç hafta? Onu bir daha söyleyelim.
Ya birkaç hafta içinde başlıyor
Yani bir ay diyebilir miyiz? Birkaç hafta, bir ay.
diyebiliriz.
Bir ay diyen de
Çok ağır durumlarda bile o kadar zaman şey yapabilir. Belki çok hızlı da etki edebiliyor. Kişiden kişiye ve sıkıntının, rahatsızlığın büyüklüğüyle de ilgili. Çünkü bazı işte şeker, diyabet sıkıntılarında işte genetik olduğunu söylüyorlar. Onun tedavisi yok diyor doktorlar. Aslında onu da etkiliyor, onu da tetikliyor. Çünkü genetikten gelen bir şey zaten biz DNA hasarını onarma fonksiyonlarını vererek vücuda belli bir zaman sonra yeni üretilen her DNA hücresi de sağlıklı oluyor.
ya aslında genetik rahatsızlıkları da bir yerde siz düzeltmiş, onarmış oluyorsunuz.
Evet, biraz o ona geliyor ama direkt amacımız o değil. Şimdi onunla ilgili ayrı çalışmalarımız da var. Çünkü vücudumuz her gün yaklaşık 300 milyar yeni hücre üretiyor.
300 milyar dile kolay.
300 milyar ve her 300 milyar hücreye de yeni bir DNA iplikçiği oluşturuyor bedenimiz. Dolayısıyla şu anda mesela bunu takmaya başladım, örnek veriyorum. 10 yıl sonra diyeceğim ki evet 10 yıl DNA'ma sahip çıkmış oldum. Ama ne kadar geç kullanırsak o kadar da az etkisini görmüş oluruz. Ne kadar erken kullanırsak da o zaman her üretilen hücremizdeki DNA kalitesinin iyi olması için de büyük bir faydası oluyor.
Şöyle diyebilir miyiz? Bunu artık aldıktan sonra sürekli kullanacağız.
Sürekli kullanmak çok faydalı olur. Ya ben çıkartmıyorum, çıkartmamaya çalışıyorum. Arada tabii bazı ek çalışmalar için farklı şeyler de takıyorum. Ama bu ayrıca tek ürün de değil. Yani şimdi biz bunun yanında farklı ürünler de şu anda aslında yaptık ama henüz piyasaya sürmedik.
Bu versiyon 1 galiba.
Bu versiyon 1.
Geliştirmeye devam ediyorsunuz.
Evet, yani bu şeker diyabetle ilgili de gelişmeler olacak. Onun dışında da farklı mesela işte virüslere, bakterilere karşı etkili ürünlerimiz olacak.
Nasıl ulaşacaklar buna?
Nasıl ulaşacaklar? Siz ilgili bilgileri paylaştığınız zaman işte mağazamızdan da ya da bize direkt yazsınlar. Her türlü bilgi soru için elimizden gelen bilgiyi kişilerle paylaşırız.
Bu ürüne nasıl ulaşacaklar? Şimdi insanlar merak ediyorlardır. Bu sorunun cevabını da arkadaşlar şöyle verelim. Ekranın altında bir bant geçiyor. O bantta bir numara var. Bu numara üzerinden ürünle ilgili bilgi alabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa o sorulara cevap bulabilirsiniz. Sipariş vermek isterseniz de yine bu numara üzerinden sipariş verebilirsiniz. Kaç günde sipariş veren kişiye teslim ediliyor? Şu an seri üretimde mi? Yani bir zaman gerekiyor mu bunun teslimatı için?
Şu anda biz yok, kişiye özel değil.
Kişiye özel mi mesela? Bu da önemli bir soru.
Bütün ürünler aynı. Biz şu anda 100 adet 100 adet üretiyoruz hani bilin diye.
Hı.
Yakında 10.000 10.000 üretime geçecek.
İnşallah.
Çünkü birçok ülkeye de ayrıca yani bu sadece tamam vatanımız, milletimiz, bizim halkımız bizim için çok önemli, çok değerli bu Anadolu insanları. Tabii birçok insan da mesela yurt dışında.
Bunlar da talep edecekler, ediyorlar da şu an. O yüzden ürettiğimiz ürünler çok hızlı tükeniyor. Bazen aynı gün kargolayabiliyoruz, bazen de 3 ile 4 iş günü içinde gönderdiğimiz olabiliyor.
Evet. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi bu konuyla ilgili sorularınız varsa yorum kısmında da yazabilirsiniz. Yorum kısmında da arkadaşlar sorulara cevap vereceklerdir.
Evet, evet tabii, elbette.
Bizzat Hakan Usta'nın kendisi de ekibindeki arkadaşlar da bu sorulara cevap vereceklerdir. Frekanslar konusunda yani Türkiye sizce çok başarılı mı? Çünkü niye bu soruyu soruyorum? Dünyada frekanslarla uğraşan çok ülke yok gibi. İsrail genelde öne çıkar.
Evet.
Amerika'yı biliriz biz. Türkiye bu işin neresinde?
Türkiye savunma sanayinde bu konuda ileri gidiyor. Çünkü biz aslında birçok prangayı kırdık. Yani gerçekten Türkiye'nin de bölgede ben merkez ülke olacağını düşünüyorum. Bu gibi cihazlar, teknolojilerle ilgili de birçok insan çalışma içinde. Hem bizim bünyemizde hem de duyuyoruz. Yani o anlamda ben çok başarılı olacağımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Her ne kadar işte bazı uydular bizim tepemizde bizi belli zaman sonra belki kontrol edebilecek kabiliyete gelmesi planlanıyor ise de biz de bunları durduracak şeyler de herhalde geliştiririz.
Hı hı.
Çünkü bu coğrafyada gerçekten ben insanımıza çok güveniyorum. Çok çalışkan, çok gelişmiş mühendislerimiz var. Ve bu tıp konusunda da şimdi tabii tıp sürekli gelişiyor. Yani bundan 50 yıl önceki tıbbın kullandığı alet, ekipmanla şimdiki arasında muazzam farklılıklar var. Şimdi mesela bugün bir kanserli kişiden bile bir DNA alınıp o kanser DNA'sı incelenebiliyor. Türkiye'de şu an yapılıyor. Daha önce işte Amerika'ya gönderiliyordu. Şimdi bunların hepsi Türkiye'de de daha da yaygınlaşacak ve yeni teknolojiler burada çıkacak. Sonuçta bu ürün dünyada ilk. Şu an kolumda taktığım ürün yani yok.
Benzeri yok.
Benzeri yok. Ne Amerika'da ne İngiltere'de. Biz fuarlara da katılıyoruz.
Kaç kişi üzerinde denediniz?
300'ü geçti kullanan.
300'de de olumlu mu şu anda?
Olumlu.
Yani olmadı, eksik oldu, ya ben faydası görmedim diyen?
Yok ama şöyle tabii etki süresi önemli. Kimisi mesela aynı gün görüyor ki şöyle bir etkisi de var.
Hı.
Şimdi mesela ben yakın tanıdıklarımda da kullananlar var. Mesela onlarda da şunu görüyorum. İlla şeker hastası olmalarına gerek yok. Mesela kilolu kişiler iştahını dengeliyor. Yani açlık hissiyatını dengelediği için insanların akşamları, geceleri işte belli saatten sonra eğer acıkmadılarsa, acıkmamaları gerekiyorsa da onu vücutta dengeliyor.
Hı hı. Hı. Şöyle diyebilir miyiz? Yakın gelecekte siz bu saati yakın gelecekte kişinin risk hastalıklarına göre, yani geçenlerde biz Mehmet Portakal'la bir video çektik.
Yani açlık hissini dengeliyor.
İşte meslek hastalıklarından bahsettik.
Evet.
Adamın mesleği belli, dolayısıyla da hastalık riskleri belli.
Belli.
O risklerle ilgili bir frekans yükleyip ona koruma sağlayabiliyorsunuz.
Yapabiliyoruz. Yapacağız. Önleyici tıp aslında.
Kişiye özel saat, evet, önleyici tıp.
Önleyici tıp. Çünkü hasta olduktan sonra geriye getirmek çok zor olabiliyor.
Bazen çok geç olabiliyor.
Gelecekte zaten böyle olacak. Hasta olduktan sonra değil, olmadan önce olmamak için tedaviler.
Yaklaşık ben 30 yıl sonrasını, şimdi İsmail Hakkı Aydın'ı da kulaklarını çınlatalım. O da şimdi 1000 yıl sonraya görüşleri var.
Çınlatalım. Selam olsun.
Ben de 30 yıl sonraki şeyi söyleyeyim. Bundan biraz daha gelişkin cihazlarla herkes evinde birçok hastalığı olmadan görerek, önleyici olarak kontrol altında tutarak zaten sağlıklarını iyi yapacaklar.
Zaten aslında bütün mesele de bu değil mi? Yani check-up niye yaptırılır? İşte bu yüzden yaptırılır. Yani bende bir şey var mı? Hastalık emarem var mı? Ya da bir organın bozulma emaresi göstermiştir de biz onu fark etmeyiz.
Evet.
İşte bunları keşfetsek kökten çözüyoruz.
Şimdi mesela o zaman bir yeni bir ürünümüzden daha bahsedeyim. Onu da mesela bütün ambulanslara da koymayı düşünüyoruz. Artı işte bütün ordumuzun bütün birliklerine, askeri yerlere, hatta okullara. Çünkü şöyle, bazen insan kaza yapabiliyor, yaralanabiliyor, dağda başına bir şey gelebiliyor.
Evet.
Biz bu cihazlarla zaten o kişinin önce neyinde, neresinde ne var, sıkıntısı ne?
Hı hı.
Bu bilgiyi anlayabilmek çok önemli. Tam teşekküllü bir hastaneye ulaştırana kadar o kişiyi, yaralı bir askerimiz de olabilir, dağdaki bir vatandaşımız da olabilir.
Çok.
Bunu analiz etmek aslında bizim için çok kolay. Daha kolay diyeyim. Yani çok kolay demek belki insanlar o kadar kolay bir şey değil, nasıl yapıyorsunuz diyebilir ama teknoloji, emek var.
Ama işte bunun altında bir emek var, teknoloji var.
Yani bugün bir analiz cihazıyla, kuantum analiz cihazıyla dakikalar içerisinde hangi organınızda, nerede, ne gibi bir sıkıntınız var, hangi bölgesinde, hangi hücrede ve DNA'sına kadar görebiliyorsunuz. Dolayısıyla bunu biz daha kullanılabilir, portatif her yere verebiliriz. Verdiğimizde ne olur? İnsanlar zaten başlarına bir şey geldiğinde ilk müdahalede daha başarılı oluruz. Yani o insan ambulans gelene kadar, ambulansla hastaneye gidene kadar anlamak önemli. Analiz bizim için çok değerli.
Kesin. Teşhis ve tedavi birlikte yürüyor.
Teşhis. Evet ve hastanelerde de bugün mesela işte bir kan veriliyor, idrar veriliyor. Bunun gibi işte doku örnekleriyle bazı şeyler analiz edilebiliyor.
Hı hı.
Şu an onları binlerce kat aslında fazlasını analiz edebilir hale geldi.
Yani doku örneği vermeden de bu iş olabilir noktaya geldi.
Olabiliyor. Evet.
Geleceğimiz frekanslar. Özetle biz frekanslarla teşhis koyacağız, frekanslarla tedavi edeceğiz.
Frekans. Evet.
Ve bu da 30 yıl diyorsunuz en fazla.
30 yıl. Mesela bir film vardı Elysium diye.
Evet, iyi biliyorum.
İşte atmosferin üst katmanında bir yapay insanların oluşturduğu bir şehir var.
Evet, evet.
Orada bir yatağa uzanıyorsun. Şu anda o yatak bizde var.
Frekansla tedavi ediyor ya da o işte böbreği düzeltiyor, kalbi düzenliyor.
Düzeltiyor. O sistem şu an bizde var zaten. Yani bir kişi geldiğinde biz bunu şöyle düşünüyoruz. 30 yıl bizde var ve şöyle diyeyim, mesela bunu aslında bütün yataklara monte edebilirsek, örnek veriyorum, hepimiz o yataklarda uyuyoruz.
Bizde derken sizde. Hı hı.
Gece aslında biz neden çöker demeyelim, farklı bir yere evrilir.
Ama o zaman medikal sektör çöker.
Yani bunu anlamak çok önemli.
Şunun için söylüyorum, yani geleneksel Tedavi yöntemleriyle, modern tıbba hizmet eden geleneksel tedavi yöntemleriyle bu işi yürüten medikal dünya bu sektöre geçtiği zaman topyekun bir değişime gidecek.
Evet. Gidecek.
Çeşitlilik azalacak. Bu bunu ister mi?
Dünya işte. Şöyle, ben dünyanın tabii belli güçler tarafından ki hepsi de aynı amaç adına dünyada bir reset yapmaya çalıştığını düşünüyorum. Tabii burada bir 500 milyon hep nüfus, bu rakamlar bir yerlerde yazılı yani insan artık hepimiz de biliyoruz. Dolayısıyla belki bu teknoloji o nüfusa indiğimizde belki kullanılır hale gelecek, bilemiyorum.
Evet. Ben de onu düşünüyorum.
Ama tabii biz o zamana kadar bu çok yaygınlaşır mı? Zor olabilir. Ama biz yatağımıza bu teknolojiyi monte edebiliriz aslında. Yani gece zaten uyku ne için var? Vücut restore oluyor. Kendini tedavi ediyor. Yarına hazırlanıyor. Hasarlı bölgelerini onarıyor. Sağlıklı hücre üretimi konusunda beyni ve bütün vücudu o formata geçiyor, fonksiyona geçiyor.
Hı. Kanser, manser aslında tedavi edilebilen
Evet, önlenebilir.
hastalıklar önlenebilir. Evet.
Başınıza gelince geri gitmek daha zor. Ama önleyici olarak bunu mesela bunu takarak zaten biz diyoruz ki birçok şeye karşı önlemimizi almaya çalışıyoruz. Bu bir önlem. Yani biz bunu bitirdik, bu çözüldü şeklinde düşünmesinler.
Hı hı.
Buradan çıkarız, araba çarpar ya da öteki gün işte o yani evet.
Ölüm hak, ona bahane Allah bulur, onda sıkıntı yok ama hastalıklar noktasında özellikle yani biz en azından yani fiili dua diye bir olay vardır İslam'da.
Tabii.
Bu da fiili bir duadır. Olmadan önce tedbir almaktır.
Tedbir.
Takdiri Allah bilir.
Biz yani otobana çıkıp da orada dikilirsek başımıza geleceklerin ne olduğunu iyi anlamamız lazım.
Belli.
Dolayısıyla yani hepimizin ailesinde belli hastalıklar var. Ben mesela yurt dışında bir şirketim vardı Avrupa'da. Bir bakıyordum işte 6 ayda bir herkes check-up'a gidiyor. Ya nerede bu check-up'ta? Aa geçmiş olsun falan diyorum. Yok bu standart diyorlardı.
Hı hı.
Şimdi biz Türkiye'de arabamızı zorunlu olduğu için belki işte muayeneye falan götürüyoruz ama kendimize baktığımız yok.
Vaktimiz yok ama orada da yani kimse kusura bakmasın, bazı yani hastaneler ısrarla arayıp size check-up yapalım. Sonra da gidiyorsunuz olur olmadık yerlerden bir sürü yani evet, kötüye kullanım.
Tabii kötüye kullanımdan dolayı hepimizin belli mesafesi olabilir ama insanlar bu gibi şeylere kolay ulaşamadığı için belki de işte ekonomik nedenlerden bir şekilde bir blokajı var. Yani bu vücudumuzu anlayamıyoruz. Normalde bu vücut bize Allah tarafından verilmiş emanet.
Emanet.
Yani bu emanete iyi bakmazsak zaten onun da bir hesabı olacak. Öyle biliyoruz. Doğru mu?
Evet, kesinlikle.
Dolayısıyla bu zaten olması gereken. Zaten Yaradan da bize ilk oku demiş. Kitap yok iken oku ne demek?
Anla, düşün, geliştir, yorumla, yani doğruyu ara, doğruyu bul diye.
Yorumla, geliştir.
Dolayısıyla bunu yapmak bizim için de en önemli şey.
Yani siz de bunu yapıyorsunuz. Ben tebrik ediyorum.
Amacımız o.
Yaptığınız iş bence çok kıymetli. Arkadaşlar bu saat için dediğim gibi şekeri dengelemesi, DNA hasarlarının onarması açısından kıymetli.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Bir kez daha şöyle yakından göstereyim. Bildiğiniz saat gibi bir şey. Ekranda yoksa sadece saati göstermiyor ama saat gibi yakın bir sonraki versiyonunda saati de gösterecek aynı zamanda.
Evet, zamanda olacak ayrıca.
Çünkü kullananların birçoğu ya saat de olsa iyi dedi. Siz de tepkileri dikkate alıyorsunuz.
Evet. Ama bu da yeterli aslında. Çünkü biz amacına uygun ama tabii geliştirmek elimizde.
Evet. Yani bunu akıllı saat formuna dönüştürmek de pek mantıklı değil. Akıllı saatlerin verdiği zararlar da ortada. Yani burada negatif etkiye de sebep olabilir ama şu saat arkadaşlar yapısı, görevi itibariyle dediğim gibi vücudumuza hasta olmadan önce müdahalede bulunuyor. DNA'mızı onarıyor, hasarları gideriyor ve şekeri dengeliyor ki bence şekeri dengelemesi başlı başına birçok hastalığın da aslında tedavisi demek.
Evet.
Şeker çünkü hakikaten birçok hastalığın da sebebi, yorucu, hayat kalitemizi düşürücü, işte evde yani özel hayatımızda, cinsellikte bile hep şeker hastalığının bir şekilde sebep olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Çok yorucu bir, çok etkili.
Tam da bu noktada bu tür faydalı hizmetleri dikkate almakta fayda var diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, bilgi almak isterseniz az önce de ifade ettiğim gibi aşağıya bıraktığımız numaralar üzerinden de gerekli bilgiyi alabilirsiniz. Sipariş vermek isterseniz de bu numaralar üzerinden sipariş verebilirsiniz. Hakan Usta, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok önemli bir konu. Biz işte elimizden gelen ilk ürünler bunlar. Geliştirmek hepimizin görevi aslında.
İlk yayını benimle yapıyorsunuz galiba bununla ilgili.
Evet, ilk yayın sizde.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar bence çok önemli bir hizmet. Yani almasanız da arayın, bilgi alın, zihninizin bir köşesinde dursun derim. Allah muhtaç etmesin ama maalesef yayının başında da söyledim. Yediğimiz, hani geçen bir doktorumuz demişti ki doyuyoruz Emrahçığım ama beslenemiyoruz demişti. Gerçekten de öyle. Doyuyoruz tıka basa ama beslenemiyoruz. Yani aldığımız vitaminler, aldığımız mineraller hepsi yalan. Yani o yüzden bir şekilde yediklerimizin hesabını yapıp, içtiklerimizin hesabını yapıp, kaldı ki bugünlerde chemtrail'i konuşuyoruz. Yani gökyüzünde bir uçak gidiyor, 10 dakika sonra gökyüzü kapanıyor. Yani ne püskürtüyorsun da gökyüzü bir anda kapanıyor. Gökyüzü tertemizken 5 dakika, 10 dakikada bilemediniz 1 saatte nasıl oluyor da kapanıyor? Yani anlayacağınız yerden, gökten, havadan, her yerden vuruluyoruz. Bu ortamda da maalesef sağlığımızı çok çabuk kaybediyoruz. Onu iyi korumak ve gereken neyse onu yapmak gerekiyor. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. İzledikten sonra da tüm bildirimleri açarsanız zil kısmında yeni videolar geldiğinde ilk sizin haberiniz olur. Katıl butonundan, teşekkür butonundan da bizi destekleyebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.